Konut ve araç piyasasında ciddi bir kriz var şu anda. İnsanların alım gücü bitmiş durumda. Kredi bulunamıyor. Faizler yüksek derken mevduat faizlerinde rekor artış olduğunu gördük. Neydi o oran? %45,85'e ulaşan faizleri görüyoruz mevduatta. Bu olayın artıları eksileri nedir? Sorusuyla başlayalım.
Evet Ferit, zaten böyle olacağı belliydi. Bizim aylardır konuştuğumuz konuya geldik. Yani bu tatlı yemelerin bir faturasının mutlaka çıkması gerekiyordu. Şu anda da faturayı bu ay itibariyle aslında ciddi manada ödemeye başlayacağız. Çünkü mevduat faiz oranları gerçekten artık her ne kadar enflasyon yüksek olsa da diğer yatırım araçlarına oranla daha cazip hale geldi. Mesela bakın şimdi doları ele alacak olursak eğer, dolar farkındaysanız her gün binde bir oranında yükseliyor. Evet, dolar her gün binde bir oranında yükseliyor ama şimdi aylık bu %3,3'e tekabül ediyor ortalamada. Şimdi diğer taraftan da yıllık %45 veren bankalar var ve Merkez Bankası'nın yıl sonu enflasyon hedefini de düşündüğümüzde bankaların vadeli mevduat hesabı faiz oranı dolardan şu anda bir tık öne çıkmış durumda. Yani tabii ki her banka %45 faiz vermiyor ama bu %45 faizin varlığı bile vatandaşı bir şeyler satın almaktan vazgeçirmeye yetiyor. Ayrıca sadece vatandaş vadeli mevduat hesabına para yatırmıyor. Aynı zamanda dolar ya da euroda da duruyor. Bir de biliyorsunuz son dönemde, yani son bir haftadır euroda ciddi bir yükseliş var. Aslında yükselen, yani dünyada yükselen dolar değil euro. Dünyada şu anda dolar karşısında değer kaybeden tek para birimi Papua Yeni Gine kınası değil tabii ki, Türk lirası, yani biziz her <laughs> zaman olduğu gibi. Diğer taraftan yükselen faiz oranları, bütün bunlar sonucunda aslında bizi şuna götürecek. Piyasa daralıyor arkadaşlar. Piyasa daralıyor ve bu daralmanın daha başlangıcı önümüzdeki hafta Merkez Bankası'nın faiz kararı olacak. Çok büyük ihtimalle Merkez Bankası yine faiz arttıracak. Evet, Merkez Bankası'nın arttırdığı faiz vadeli mevduat hesaplarına hemen yansımıyor belki. Ama yine ay sonuna doğru tıpkı geçen ay olduğu gibi bu ayda nasıl ki 1-2 puan yavaş yavaş ay sonuna doğru yansıdıysa önümüzdeki ayda da %47-48'leri <clears throat> Aralık ayı içerisinde görüyor olacağız. Diğer taraftan Merkez Bankası'nın faiz oranlarındaki artış kredi kartı faiz oranlarına hemen yansıyor.
Yani Aralık ayı itibariyle yansıyor. Şimdi bu da tabii vatandaşı kredi kartını kullanarak harcama yapmaktan alıkoyuyor. 2024 yılında mal satmak çok zor olacak. Sadece yani bunu şey olarak düşünmeyin. Beyaz eşya olarak düşünmeyin. Konut, araba vesaire bunları satmak gerçekten zor olacak. Bazı dönemlerde fiyat kırsak bile satamama durumuyla karşı karşıya kalabileceğiz. Çünkü hiç kimse bu kadar güzel bir faiz oranını ya da dolardaki bu istikrarlı yükselişi bırakıp herhangi bir mala geçmek istemeyecek. Şu anda bile aslında bu başladı. Büyük ölçüde daralma var. Konut piyasasında tarihi bir daralma var. 100 binin altına indi konut satışları. 92 bin konut satışı oldu Ekim ayında ve ciddi oranda bir daralma gerçekleşti. Bunu önümüzdeki aylarda da göreceğiz. Şimdi TÜİK daralma var diyor. Peki Merkez Bankası'nın Eylül ayına bakalım. Eylül ayında ne var? Fiyatlarda artış olmuş. %4,5'luk bir konut fiyatlarında artış olmuş. Ekim ayında ise %8,7'lik bir daralma olmuş satışlarda. Ekim ayında bakalım konut fiyatlarına zam gelecek mi, gelmeyecek mi? Benim burada beklentim şu. Bir miktar daha zam gelebilir ama enflasyon oranının altında bir zam oluşacak. Geçen ay da aslında enflasyon oranının altındaydı. Yani yıl sonu enflasyon beklentisinin %68 olduğu bir ortamda %4,5'luk konut fiyat artışı konut fiyatlarının reelde gerilemeye başladığını bize gösterir. Nominalde bunu göremeyiz. Yani şöyle bir örnek üzerinden gidelim. Cebinde 3 milyon lirası olan vatandaşı düşünelim. Şimdi bu vatandaş bugün konut alabilir. 3 milyon liraya bir konut alabilir. Ama bu parayı dolara yatırabilir ya da vadeli hesaba yatırabilir. Mesela vadeli hesap hesaplaması yapalım hemen. Hemen buradan yazayım ben, bir hesabı yapayım. 3 milyon lira 32 gün vadeli olarak hesaplasak. Bakalım bankalar ne kadar verecek? Şu anda Burgan Bank %45 veriyor 32 günlük vadeye. ING Bank %40, 100 bin lira veriyor 3 bin liraya aylık. Nasıl? Yani 3 milyon liranız bir ay sonra 3 milyon 100 bin lira oluyor.
3 milyona.
Ve bu sadece bu aya özgü. Yani önümüzdeki hafta Merkez Bankası faizi arttırdığında siz bu sefer daha yüksek bir faiz oranı üzerinden para alacaksınız.
Daha da artacak.
Ayrıca şimdi siz 3 milyon lirayı vadeli hesaba yatırdınız. 3 milyon 100 bin lira oldu. Önümüzdeki ay 3 milyon 100 bin lira üzerinden size faiz hesaplaması yapacak. Hemen onu da hesapladım. Önümüzdeki ay 103.500 lira verecek size.
Bak 3500 lira daha yüksek faiz verecek. Şimdi böyle tatlı bir para artık ne zaman vardı biliyor musunuz? Bu Çiller'in başbakan olduğu dönemde vardı. Bir tık daha yukarıya doğru da gitti zaten o dönemde faiz oranları. Şimdi o döneme yavaş yavaş geri dönüyoruz. Şimdi benim tahminim şu. Kasım ayında faiz artışı, Aralık ayında faiz artışı ve piyasada bir daralma. Ama Ocak ayına geldiğimizde Ocak, Şubat, Mart aylarında bir durağanlık, yani faiz artışlarında bir duraklama bekliyorum. Çünkü artık seçim atmosferine giriyor olacağız. Dolayısıyla en azından yani planı tamamen iptal etmeyecekler ama planda bir duraksama olacak. Fakat planda duraksama olduğu noktaya gelene kadar bile bu bankaların verdiği faiz oranları kafadan yani Ocak ayında bir %50'yi görecek. O da şu anlama geliyor. Yani bugün 3 milyona 100 bin lira alan vatandaş Ocak ayında 3 milyon liraya 125 bin lira para, 120 bin lira para alacak. Yuvarlak hesap söylüyorum bunu. Şimdi kendi evi var, evinde oturuyor. Yatırım amacıyla ev almak istiyor. Böyle bir ortamda kim ev almayı düşünebilir? Ayrıca herkes şunun da farkında.
Bakın, evet.
Ev fiyatları bu baskıdan dolayı yükselemediği için yani şu anda koz alıcıya geçti. Cebinde parası olanın devri başladı şu anda.
3 milyonu ortaya koyup da 100 bin lira, 125 bin lira para alan vatandaş. İşte vatandaş bazen şunu hesaplayamıyor. Ya ne kadar güzel ya, 3 milyon koydum, 3 milyon 100 bin lira aldım diyor. Ama o aldığı 100 bin lira, yani demek ki ülke ekonomisi öyle bir yere gidecek ki ya bu bankalar niye bu faizi veriyorlar? Ya belki o 3 milyonluk 2-3 tane vatandaş ya da işte atıyorum sayısı kaçsa onlar belki 100 bin alacak ama toplumun geneli, yani Türkiye'nin geneli, Türkiye ekonomisinin nereye gideceğinin bir sinyali değil midir bu durum? Bankanın verdiği yüksek faiz.
Kesinlikle. Bir de şu da var. Şimdi mesela bazı vatandaşlar tabii vadeli mevduat hesabındaki faizi gördükleri için ikinci bir evi varsa onu satmak istiyor. Öyle olunca ilanlarda da bir artış oluyor. Yani satılık olan evlerde de bir rekabet artışı oluyor.
Tabii tabii. Yani piyasanın Cem piyasanın ve fiyatların nereye gideceğini 2024'te aslında bize gösteren bir veri bu.
Otomobillerde
Yani tam acaba istediğim konuyu anlatabildim mi yani izleyicilerimize de? Yani olay Heh.
tam olarak spekülasyona gidecek. Bakın biz bunu söylüyoruz. Malın varsa şu anda bu ortamda mal satılmaz. Niye? Çünkü değerinin altında satmak zorunda kalırsın. Paran varsa iyi pazarlıkla mal alabilirsin ama biraz daha bekleyebilirsin de. Çünkü önümüzdeki yıl daha da yani gitgide kötüye doğru gidiyor faiz oranları arttıkça. Belki daha da ezerek alma ihtimalim var. Ama orada şöyle bir risk var. Stagflasyon neydi? Durgunluk artı enflasyon. İster istemez satılan mallara fiyat artışı da yansıyacak. Yani bu ikisini biz beraber birlikte göreceğiz. O yüzden Parası olup da almayı düşünen kişiler de bu noktada dikkatli hareket etmeli. Pazarlık gücünü iyi kullanıp alacağı malı şimdiden de bugünden de alabilir. Yani çünkü almayacaksa da o zaman 6 ay mesela diyelim ki 6 ay sonra alacak. Bu 6 aylık süre zarfında o para elinde nakit olarak durmamalı. Doğru ve iyi bir şekilde değerlendirmesi lazım ya da doğru ve iyi bir açısından öyle. Ama satıcı açısından şu anda maalesef hiçbir avantaj yok. Bundan bir ay önce satacağı fiyatın daha altına satmaya razı kalabilecek. Her ne kadar fiyatlarda bir enflasyon etkisi görünüyor olsa da piyasada alıcı olmayınca mecburen paraya da ihtiyacı varsa gelen teklifleri kabul etmek zorunda kalacak. Belki 3 milyona evini ilana koymuştu. 2,5 milyon geçen ay teklif geldi, satmadı. Bu ay belki o da gelmedi. Yani 2,5 gelse belki verecek ama o da yok. Ha, piyasada alıcı yok mu? Var. Ama satıcı sayısına oranla alıcı az. Alıcı artık parasını vadeli mevduata geçirdi ya da dolarda bekliyor.
Evet, yani bir sistem kilitlenmesine doğru gidiyoruz diyebiliriz iç piyasalarda. Yani üzgünüz maalesef, durum bu şekilde. Umarız böyle bir şey olmaz gerçi ama veriler bunu gösteriyor. Para çekiliyor. Bu kadar yüksek faiz olunca tabii doğal olarak Cem'in söylediği gibi insanlar yüksek faize gidecekler. Ama bu piyasanın durması anlamına gelir ki şu anda sinyalleri geliyor. Ev, araç, işte konut ve araç gibi piyasalardaki durgunluğu görüyorsunuz. Ciddi bir kriz var. Bir de üzerine dolar TL kurunun ne olacağı da yıl sonu merak ediliyor. Çünkü işte biliyorsunuz kuruş kuruş da olsa 2 aydan beri artış var. Son dönemde artık en uç seviyeye geldi dolar TL kuru ve Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası piyasa katılımcıları anketi de yayımlandı ve onlara göre de yıl sonu enflasyon beklentisi yüzde 67,23 ve katılımcıların yıl sonu dolar TL beklentisi ise 30,05'ten 30'a indirilmiş. Yani ufak bir kuruşluk bir indirme yaptı.
Ben Hamza'ya sözü vermeden önce kısa bir şey söyleyeyim. Benim tahminim şu.
Evet abi.
Merkez Bankası, yani Merkez Bankası'nın kendi dolar kuru tahmini yıl sonu 29,5. Yıl ortası 20, yani ortalama kuru 23,5. Şu anda bu doğrultuda ilerliyor Merkez Bankası. Önümüzdeki yıl ortalaması 36,5. Bu şu anlama geliyor. Yani önümüzdeki yılın sonlarında 43-45 lira seviyesinde olacak ortalama eğer buysa. Şu anda Merkez Bankası bu doğrultuda gidiyor. Yani aralığın sonuna geldiğimizde de büyük ihtimalle böyle azar azar artarak 29,5 ile 30 lira arasında bir yerde kapatacak gibi görünüyor. Benim yani gördüğüm bu şu anda.
Şimdi ona dair ben de bir ek yapayım.
Evet Hamza, senin...
Şu anda %45'ler düzeyinde bir mevduat faizi halkı yağmurdan kaçarken doluya tutunmaması için uyarmamız lazım. Çünkü enflasyonun %70'in üzerinde olacağına dair bir beklenti varken biz mesela Merkez Bankası'nın tahminlerini falan biz bunların hiçbir tanesini dikkate almıyoruz. TÜİK'in verilerini de ciddiye almıyoruz. Öyle söyleyelim. Daha önceki programlardan birinde incelediğimiz orta vadeli program vardı ve oraya baktığımızda orada açıkça ifade edilmemişti ama o yıllık ortalamalar üzerinden bir hesap yaptığımızda 2023 sonuyla ilgili hükümetin en iyi ihtimalle beklediği dolar TL kuru 30 liranın üzerindeydi. 30 lira kuruşlardaydı, tamam mı? Onu bir kenara koyalım ve hatta vergi gelirlerindeki artış üzerinden bir hesaplama yaptığımızda ki bu enflasyondaki şeyde üzerinde bir şeydir. Yani düşün mesela 1 milyonluk ekonomide örnek yani o 100 lira vergi topluyorsan 200 lira vergi toplamışsan o zaman ekonominin boyutu, hacmi nominal anlamda da olsa 2 milyona ulaşmıştır. O da aynı oranda enflasyon demektir, değil mi? Oradan yola çıkarak da enflasyonun yine en iyi ihtimalle hükümetin orta vade programına göre %100'ün üzerinde olacağını, %100'ün olacağını yine oraya dayandırarak açıklamıştık. Yani %100'lerin üzerinde bir enflasyon ortamında %45'lik bir mevduat faizi hiçbir şey ifade etmeyecektir. Tam tersine zarardır. O yüzden insanlar yağmurdan kaçarken doluya tutunacaktır oraya gittiği zaman. Ama yine de buna rağmen bu yanılgı, bu oluşturulan algı birçok insanı oraya çekecektir. İnsanı oraya gidecektir Cem'in dediği gibi. Ama burada asıl soru mevduat faizleri %45'in üzerinde birçok kişi için cazip hale iken bunun borçlanma faizleri <laughs> de tam tersi etki yapacaktır. Yani borç kredi faizlerinin %50'nin çok üzerine gideceğini ve bu ticareti de durduracağını, yani bu durgunluğu, resesyonun üzerine bir tuz biber olacağını, ekeceğini gösteren bir faktördür. Yani aynen ben katılıyorum. Cem'in dediği gibi çok büyük bir sinyaldir bu Türkiye ölçeğinde.